Arkadaşlar, burada bir metafor yapacağım. Fizikte biliyorsunuz karanlık madde var. Şimdi bana sormayın uzun uzun karanlık madde nedir? Açın okuyun orada. Ben de okuduğum için burada size bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, ilişkilerinizde de karanlık bir yanınız olsun. Bakın, gizem demiyorum. Tamam mı? Karanlık bir yönünüz, yani kız arkadaşınız, sevgiliniz, eşiniz neyse sizin hakkınızda her şeyi bilmesin. Nasıl ki bir çamaşır makinesini artık otokontrolü dışında kendisi çalıştırıyor ve programlıyorsa sizi de çamaşır makinesi gibi görmesin. Yani size söyleyeceği sözün karşılığında vereceğiniz tepkiyi bilmesin arkadaşlar. Bu kadar kendinizi ona açmayın. Tamam mı? Bakın, gizemli olmak demiyorum, karanlık yönü. Çünkü her zaman her şeye aynı tepki verirseniz onun ilgisini kaybedersiniz.